0-2 yaş döneminde çocuk ebeveyn ilişkisi şöyle oluyor.
Evet.
Anne örneğin ya da baba çocuğa bir duygu verdiğinde çocuk o duyguyu geri yansıtıyor.
Evet.
Sanki bir yarasa gibi birbirleriyle duygu alışverişinde bulunuyor.
Hı hı.
Ve çocuk tamamen örneğin anneye yönelik veya babaya yönelik tamamen. Birisi kucağına almak istemiş olsa hayır diyor çocuk, şöyle yapıyor, anneyi tercih ediyor.
Evet, evet, evet.
Ve anne buna çok alışıyor ya da baba buna çok alışıyor.
Vallahi öyle ya. Gerçekten öyle.
Hatta bazen de mesela birisini kucağına gideceği sırada gitmediği zaman şöyle yaptığı sırada derinden bir de keyif alıyor aslında anne babalar. Diyor ki ya bizimki de böyle biraz yabani işte gelmiyor ki derken aslında kendi içinde de kendisinin ne kadar tercih ediliyor olduğunun değerini hissediyor.
Çok doğru.
Hele ki anne baba arasında da karı koca arasında da hafif duygusal ilişkilerde zayıflıklar var ve bir yanılgı olarak da çocuğa daha da çok yönelmişse ve o yönelmenin de karşılığını belki de tırnak içerisinde bağımlılık olarak da alıyorsa bir ebeveyn, çocuğun 2 yaş döneminden sonra yavaş yavaş kendisini terk ediyor olması, ilgilenmiyor olması, ben dışarı çıkmak istiyorum, arkadaşımı istiyorum, şunu istiyorum diye artık o sürekli tercihten vazgeçmiş olması tabii anne babalara iyi gelmiyor.
Çok doğru. Hı. Evet.
İlk terki aslında o zaman yaşıyor anne babalar. Bir dalgalanma yaşıyorlar. Zorlama ve baskılar genellikle o döneme denk geliyor.